XO Alperen hepinize merhaba, akşam karşınızda Rafadan Tayfa gülmeme challenge yapıyorum. Bakın elimde bir bardak dolusu su var ve şimdi bunu ağzıma alıp gülmeden tutmaya çalışacağım. Aynısını siz de yapın, bakalım dayanabilecek misiniz? Umarım su yanlışlıkla püskürtmem yoksa bilgisayar ıslanır ve bozulur. Ben de ağzımı burnumu kırar. İçiyorum.
Fuarda bilet buldum. Hem de hepimiz için. Bu harika.
Ben o fuarı çok merak ediyordum.
Sağ olun arkadaşlar.
Ver bir bakayım bileti.
Lan oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Allah sizin teker teker belanızı versin.
Meteoroloji uzmanı oldum başımıza.
Sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Lan bağırma.
Oldu.
Ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı?
Oluk oluk su akıyor. Boşa gitmesin diye şurada küçük bir baraj yaptım.
Yok ya.
Biraz da içme suyu ayırdım. Devam ediyor. Abi, yardımınıza ihtiyacım var.
Bana ne oğlum?
Abi.
Ananı atla kaçırıyor.
Yoldan aksın, boşa mı gitsin bu kadar su?
Ah, boş ver Akıncığım. Su akar yolunu bulur.
Sen bildiğin malsın.
Anladım. Karıncalarla yeraltı sularını keşfedeceğiz. Bırak kuyu açacağız. Tıpkı köylerdeki gibi.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin vallahi koma sokar.
Yanlış anlamışsın Hayri. Karıncalarla birlikte buraya büyük bir baraj yapacağız.
Ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Zaten mahallemize tarihi bir su yolu yapma zamanı gelmişti. Bu büyük eser bizi kuraklıktan kurtaracak. Su yolumuz için en güzel malzemeleri kullanacağız.
Elimizdeymişken gökdelen de yapalım mı Hayricim?
Onu da yaparız Kamilciğim.
Yumak gel oğlum buraya.
Ne var lan Geblo?
Bunu Sevim'e götür. Tamam mı oğlum?
Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Kamil. Şu gencecik yaşımda vantilatöre döndüm arkadaş.
Ağlama be!
Ay.
Benim bildiğim Hayri bu dondurmaların erimesine müsaade etmez.
Öyle mi olmuş kanka?
Dondurmalar erimiş.
Yapma.
Yıkılmış duygularım.
Kolay gelsin arkadaşlar. Bu ne hal?
Yo sana ne?
Bilim dergisinde okudum. Dünyaya zarar veren şeylerden biri de enerji tüketiminin artmasıymış.
Yok ya.
Öyle değil.
Elini indir, hareket yapma.
Ne yapayım canım? Elektriksiz bir yaşam hayal edemiyorum.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Elektrikler gelmemiş mi bu arada?
Yok.
Bana var dediler.
Şuraya senin için bir enerji santrali kurayım Akın.
Çok düşüncelisin Hayri abi.
Lan kes!
Benim tatlı ninem.
Hadi bırak inadı.
Ne oluyor lan? Ya karı sen konuşma.
Kaçıncı araba oldu?
43.
O halde devam.
Listemiz de oldukça kabarıklaştı.
Ya. Bu nedir ya?
Sen yoksa acıktın mı Hayri?
Ne diyor bu?
Akın nerede kaldın?
Yo sana ne?
Hayırdır?
Hayır hayır, sudan bir bidon da bize ayır.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım.
Rüstem abi.
Ay korktum be.
Hayri emrinde.
Ya sen ne biçim insansın?
Doğru diyorsunuz. Hayri'yi fırına bıraksak un çuvalını bile bırakmaz.
Ne kadar komik.
Şimdi Rüstem abi tarifi tutturmak için çeşit çeşit köfte mi yapacak?
Biz de doğru tarifi bulana kadar tadacakmışız.
Abiciğim.
Senin var ya senin, ananın kafasına teflon tavayı vurdun mu anam bir tarafa tava bir tarafa.
Kiminle görüşüyorum? Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin? Sen beni bırak, ben seni aradım, sen kimsin?
Alo.
Bağırma lan.
Kolay gelsin Kamil.
Arama, arama, arama.
Sabahtan beri doğru düzgün bir sipariş alamadım.
Bana ne?
Ne oldu usta? Tamir edebildiler mi?
Yok olmadı. Parça değişecekmiş. Onu alıp gelecek.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Usta.
Söyle.
Diyorum ki.
Ananı atla kaçırayım.
Yok.
Kamil.
Ne oluyor lan? He?
Efendim?
Gazoz kapağında en iyi atış neyle yapılır?
Ananas.
Abi.
Sen salaksın.
Moralini bozmak gibi olmasın ama.
Sen bildiğin malsın.
Ağzından bal damlıyor. Ben gidiyorum.
Hayri.
Ne var lan Geblo?
Saadettin benim radyoyu tamir edecekti. Telefon da çalışmıyor. Sen durumunu bir öğreniversen.
Bana ne?
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Saadettin Usta'nın
Al işte. Bir haberleşme yolu bulsak herkesin işine yarayacak.
Sen sus lan. Vitaminsiz.
Akıncım, taşı öyle bir noktaya atacaksın ki toprağın üzerinde kayarak gidecek.
Öyle mi olmuş?
Aynen öyle.
Akın, annem dedi ki
Ez o ta kuzeciye gore keletten.
Ha, leblebi yazdım Mert, leblebi yazdım.
Tebrik ederim seni.
Olası matematikle aram iyidir zaten.
Aynen aynen.
İzin verildi yüzbaşı Mert. İyi yolculuklar.
Helikopter, helikopter.
Oo, senin yol epey uzun.
Haydi bana müsaade.
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım.
Ayşe teyze.
Ama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa ya.
Yasak Ayşe teyze, yasak.
Yasak güzelim, yasak.
Hiç mi doktorları dinlemiyorsun?
Yok sana ne?
Mehmet abi bırak artık şu abur cuburu.
Oğlum sen mal mısın, embesil mi?
Ben sana 2 tüp diş macunu yazıyorum. Sen diş ağrısı nedir bilir misin Ayşe teyze?
Senin kafa.
Dişini sıkıp çalışamıyor tabii.
Gülme Hayri.
Ne kadar komik ya.
Kamil.
Ne var lan Geblo?
Bakın şimdi ne yapacağım.
Baş iyi bak.
Bunu ısırdığında ağzının şekli çıkar. Doktora göndeririz.
Sen bildiğin malsın.
Usta, arka taraflarını fırçalamayı unutma.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Böyle 45 derecelik açıyla.
Tamam Kamil.
Benim postam geldi mi? Yok yeğenim, yağmur yağmaz bugün.
Ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Kamil, yanağına ne oldu oğlum?
Posta.
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Ne yapıyorsun?
Yanağın şişiyor Kamil. Uçup gideceksin.
Hı? Oha! İlk defa patlamadım. Başardım XO Ailesi. Gülmeden durabildim. Aşırı zordu ve şu an ilk defa başardım. Hepsinde birden fazla kez suyu püskürtmüştüm. Şu an ilk defa sıfır kez püskürttüm. Ama aşırı zordu. Annem de etrafı yeni sildi. Püskürtsem ağzım burnum kırardı.
Onun da tabii verdiği özgüvenle beraber.
Biraz tutabildim ama çok zordu. Siz püskürttünüz mü? Yoksa dayandınız mı? Yoruma yazın bakalım. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.